Hi everyone! Kanalıma welcome değil. Welcome, welcome, welcome to my channel. İngilizce'de bir tane V var, bir de çiftli V yani W var. E madem iki tane varsa biz neden bunun hepsini V diye okuyoruz? Mesela water diyoruz. Water doğru mu? No, it's wrong. Doğrusu water. Water. Böyle W'yu söylerken ağzını doldura doldura V şeklinde çıkartman gerekiyor. Water gibi. Bir dakika ya, konuya çok hızlı girdim. Önce şöyle güzel bir giriş yapsaydım. Arkadaşlar, bugün telaffuz videosu çekiyoruz. Yani yanlış telaffuz edilen kelimeler üzerine konuşacağız. Bunların belirli bir konusu yok. Yani mutfak konsepti yok, işte bahçe konsepti, kozmetik bilmem ne konsepti gibi yapmadım. Aklıma gelen en çok duyduğum yanlış telaffuzları not aldım ve şimdi o zaman başlayabilirim. En çok telaffuzunu yanlış duyduğum kelimelerden birisi bu. Genelde insanlar buna career diyorlar. Sanki böyle career casına okunacakmış gibi geliyor ama aslında career, career, career değil, career, K, K, career. Okay? Good. Receipt. Buna receipt diyen çok insan duydum. Oradaki P asla ve asla ve asla okunmuyor. Never ever, don't say it. It's receipt. Receipt. Fatura demek. Fatura, fiş vesaire. Native bir arkadaşımdan öğrenmiştim bunu da yıllar önce. Ben suite diyordum buna. Yani öyle öğretilmişti bana da suite diye. Ama sonradan baktım ki o suite falan değilmiş. It's suit. Bildiğiniz suit yani süt gibi bir şey. <laughs> Milk. Süt gibi okuyorsun. Suit. Suit kesinlikle demiyoruz. Suite yok. Suit. Bir de şu sonunda ER diye biten, yani ER yazılan kelimeler. Mesela işte pear, armut. Buna pear diyen zibilyon tane insan duydum. Pear değil o kardeşim. Pear, pear. Aynısı ayı için de geçerli. Buna da beer diyoruz. Daha önceki videomda da söylemiştim. Bu da çok bilinen bir hata zaten. Belki sizin için yeni olmayabilir ama bilmeyenler varsa diye söyleyelim. Bear diye okuyoruz ayı kelimesini. Bear. Aynı zamanda fiil olarak katlanmak demek biliyorsunuz. Bear. Beer değil. Beer dersen bira demiş oluyorsun. O biliyorsun iki E ile yazılıyor. Bu bear, pear.
Care de var. Mesela şu an aklıma geldi. Care. Orada da care demiyorsunuz. Care. I don't care. I don't give a shit. Aynısı giymek fiili için de geçerli. Wear demiyoruz. Wear. W'ye yine dikkat edin. Where. V, v, where. Böyle çenemi komple doldura doldura çıkartıyorum sesi. Ama V ile söylesem sadece dudaktan çıkar. Wear. Bakın sadece dudağımda. Wear. Ama W olduğunda çeneden geliyor o basınç. Where. Water gibi. Good. Mesela vazo kelimesi vase. Bakın sadece V ile yazıldığı için dudaktan çıkartıyorum. Vase, vase, vase. Çok basit. Ama W ile yazılsaydı vase, vase falan derdim. Yani V ile yazılıyorsa V şeklinde çıkıyor. Ama mesela ben window, window demek istiyorsam pencere olan window, çenemden böyle basınçlı basınçlı geliyor o ses. Çünkü o V değil W. W. Seni kurnaz seni. You are you such a subtle person. Subtle. Kurnaz, zeki demek. Başka anlamları da var. Subtle, subtle bilmem ne demiyoruz. Maalesef orada kesinlikle B sesi, T sesi çıkmıyor. Subtle diyoruz. Hotel'da hotel, hotel'da hotel. İlla bu kelimeyi hotel diyorlar. Ya her şeyi yazıldığı gibi okursun. Bu kelimeyi yazıldığı gibi okumayasın geliyor. Hotel desene. Hotel. Aynı yazıldığı gibi hotel. Hotel diye bir şey kesinlikle yok. Yok. Oh, are you my stalker? Are you my stalker? Stalker. Burada kesinlikle L sesi çıkartmıyoruz arkadaşlar. Stalk demiyoruz. Stalk. You are a stalker. Stalk. Bu tarz bir kelime daha geldi aklıma. Salmon. Bu da somon. Buna salmon, salmon demiyoruz. Salmon. Yes. Bir tane daha geldi şu an. Tebeşir. Chalk. Chalk. Burada da kesinlikle chalk, look demiyoruz. Chalk. Yine L çıkmıyor. Are you walking your dog? Are you walking? Walking. Walking demiyoruz. Walking. Are you walking? Enivici vokke. Enivici vokke. Aklıma şu an nedense o geldi. Genelde Michael Jackson şarkısında Enivici vokke diyorlar ya, aslında orada Annie are you okay diyor, biliyorsunuz değil mi? Annie are you okay? Annie are you okay? Are you okay? Annie, Annie are you okay? Are you okay Annie diyor. Çok iyiyiz, çok. Ama biz ona milletçe Annie vici vokke, Annie vici vokke, are you with you? <laughs> Bir şey.
<laughs> Ay tamam. Neyse ya, nereden geldik buraya şimdi? Tarif. My special cake recipe. Benim özel spesiyel kek tarifim derken Recipe, Recip, Recep demiyoruz. Recipe diyoruz. Recipe. So easy. Ya Türkiye'de internet kafeye gidersiniz. Knight oynar çocuklar. <laughs> Knight. Hala Knight diyenler var. Arkadaşlar yapmayalım. Knight değil, night. İngilizce'de K ve N sesi yan yana geldiğinde baştaki K'yi okumuyoruz. Mesela no örneği gibi I know, I don't know, night diyoruz oyuna. Tabi gece olan night var, o başka, onu karıştırmayın. Aynı zamanda knife. This is a knife, not knife. Bir de belalı bir W var. Böyle kelimenin baş taraflarında olunca bazen okumuyoruz. Bu arada bunların kuralları yok. Yani var da yok. Boş verin siz kurallarını. Yani kurallarını okursanız öğrenemezsiniz. Çünkü her kelime için, her şey için geçerli değil. O kadar da sıkıcı ki boş ver ya. Hiç sakın oralara girme. Olabildiğince sen maruz bırakmaya çalış kendini, kulağını. Olabildiğince duy, olabildiğince seyret, olabildiğince dinle. O zaman zaten otomatikman sen buna sword demeyeceksin, sword diyeceksin. Böyle savaşlı mavaşlı filmler, diziler seyredersen orada zaten illa söyleyecekler. Hep göreceksin savaş sahnelerinde. That's my sword. O benim kılıcım. Not yours derler. Sword değil, tekrar söylüyorum. Sword. Sword. Oh, I have a headache. What should I do? You should see a doctor. Should. Should değil. Could değil. Would hiç değil. Bunlar üçüz. Should, would, could direkt söylüyorsunuz. L sesini burada da çıkartmıyoruz. Şehirden kaçış videom vardı, belki izlemişsinizdir. Vlog gibi çekmiştim. İzlemeyenler baksınlar kanalımdan. Çok tatlı bir video oldu. Orada zaten videonun başında söylemiştim. Bilenler bilir. Kesinlikle vegetable demiyoruz. Çok fazla insan vegetable diyor. That's vegetable. Vegetable. Keep it short. Life is short. Life demişken life isim biliyorsunuz. Hayat demek. Bunun fiil hali live. Bir de live diye okunan bir kelime var. Yine aynı şekilde böyle live diye yazılıyor ama live diye okunuyor. O da canlı demek. Mesela program seyrediyorsunuz televizyonda. Oh, that's live. Bu canlı yayın demek oluyor. Okay? Of ya, bunu da öyle bir yanlış söylüyorlar ki. Hepimiz yapmışızdır zamanında. Kesin ben de ergenken falan yapmışım. Foreigner, foreigner <laughs> derler. Ya ne foreigner'ı? That's foreigner. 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 Düğüne gittin, tebrik edeceksin çiftleri. Ne diyeceksin?
Congratulations. Kanguru, <laughs> kanguru, kanguru. Ne kangurusu? Nereden çıktı kanguru? Congratulations. Congratulations. That's all. Çok basit. Birkaç kez dinle burayı eğer yapamıyorsan. Şöyle hafiften geri sar. Congratulations. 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 Very easy. Çok zorlanıyorsanız da bunun kısa hali var. Congrats. Direkt congrats deyip de geçebilirsin. Son olarak çok çok crazy bir kelime. Yani ben bunu duyduğumda harbiden şok olmuştum. Bu ne ya? Bu nasıl böyle okunabilir bu kelime diye böyle afallamıştım. Ama artık şaşırmıyorum. Duya duya alıştık. Genre. Yani şu gördüğün kelime genre diye okunuyor. Genre. Because that's French again. Yani Fransızcanın azizliği gene ne yapalım? Genre diyoruz. Genre, genre bilmem ne demiyoruz. Okay, that's enough for today. Bu arada lütfen videoyu beğeniyorsanız beğen tuşuna basıp yorum yapmayı unutmayın. Yani yorum yapmak zorunda değilsiniz tabii ki ama yapsanız da iyi olur. Yani sorularınız varsa sorabilirsiniz. İyi ya da kötü düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Yani kötüyü bence yazmayın. <laughs> Kötüyü niye yazıyorsunuz? Zaten ben onu anlamıyorum. Beğenmediysen izlemezsin, kapatır gidersin. Neden böyle dislike yapıyorsunuz? Ya kızımla kek videosu koydum. 2 yaşındaki tatlış bebişimle burada pembe ve mavi renkli bir kek yaptık İngilizce konuşarak. Bunun neresi dislike abi ya? 5-6 kişi bu videoya dislike yapmış. İlginç. Anlayamıyorum. I really don't understand some people. Neyse arkadaşlar. Ben artık izlediğim ve beğendiğim her kanala abone oluyorum. Bu bilince kendim ulaştım. Eskiden ben de hiçbir şeye abone olmazdım. İzler izler geçer kapatırdım. Ama bu böyle olmamalı. Yani insanlar buraya video çekerken bir emek, bir zaman sarf ediyorlar. Siz de bunlardan ufacık şeyler bile öğrenseniz bence karşılığını abone olarak ya da beğenerek vermelisiniz. Tamam ya, çok konuştum. Bence sen abone olmuşsundur. I hope you like this video. Take care of yourself. See you later. Alligator, delegator, hater. Bye.
Feel that booty with honey all I go. Blow up power rose dance for you. Yeah, am I that than a babbling room? That's feeling like you forever the fake. Am I blind liar?